Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet. Yeni bir survival'a başlıyoruz. Minecraft P Survival. Ha, bir dünyaya gireyim dedim. Hani ne bileyim, bu nadir şeylerden buldum. Böyle bayağı bir uzun huş odunları oluyor. Hani ne bileyim, huş odununu da normalde severim. Hadi başlayalım o zaman. İlk survival şey videom olacak, uzun videom. İyi o zaman. Şöyle yapıştıralım, tamam. Balta falan yapmadım. Direkt taştan yapacağım. Lan ne oldu? Bura nere? Aa, taş var. Tamam, güzel. Kömür de var. Bu çok güzel oldu. Tamam. Yeterli. Bir tane taştan kazma yaptım. Evet. Çok güzel. Şu kömürlerin hepsini alacağım. Hiç fire vermeyeceğim. Kömür çok lazım olacak çünkü. Bu arada montaj yapmayı çok bilmiyorum. O yüzden bazı yerleri videoyu duraklatarak yaparım. Tabi birazcık da heyecan var ya ilk video olunca. Şunları şöyle toplayalım. 14 birazcık daha çünkü fırında yapacağız. Tüm, taştan işte kazma, bal, ah kömür. Balta, kılıç falan her şeyi yapacağız. Oğlum devamı da geldi, çok güzel. İlk bölümden böyle güzel kömürler bulmak hoşuma gitti. Vay maşallah. Tamam, 24 tane güzel. 24 tane de taşımız var. Şuradan bir malzemelerden yapalım birazcık. Kılıç yapalım. Balta yapalım. Kürek yapamadık. Tamam, ondan sonra yaparız ya. Şimdi ilk bölümden direkt bir küçük bir ev yapacağım. Ama bayağı bir küçük olur. Sonra zaten yine büyütürüz. Birazcık şey oldu, toplayalım.
Tek sıkıntısı yani şu an etrafta koyun falan göremedim hani. Yatak da hemen yapmayız herhalde ya. Ben akşam olunca videoyu duraklatırım. Ya neyse bakarız bir şekilde çaresine. Hatta şöyle yapalım, kaç tane topladığımızı da görelim. Yani işte bir 30-40 tane toplasak yeter yani. Dediğim gibi bayağı bir küçük olacak. Direkt camlara da yapmayız büyük ihtimalle. Büyüttüğümde her şeyi yaparım. Madene falan hiç girmem bu şeyde, bölümde. Evi yaparım işte, öyle bir gezerim. Koyun falan ararım. Bu arada ne ara 4 dakika oldu ya. Tam 44 tane yeterli. Hepsini çevirir. O ikisi de geçti. 2,5. Oo, neredeyse 3 tek. Çok güzel. Şu kazmayı da atacağım ya. Bazı YouTuber'lar saklıyor da. Hiç uğraşamam onunla. Saklayıp da atacağım. Sanki ölüme götüreceğim. Yani şöyle şurası biraz açık gibi. Aa, şura şura. Aa, koyun mu? Çok güzel ilk koyun. Hatta iki tane koyun. Çok güzel. İki tane koyun bulduk bile. Renkleri farklı ama sıkıntı değil. Şurada kırmızı gül buldum. Boyarız. Bunlar boya oluyor mu? Süper. Hatta boyayayım şimdiden. Evet, iki tane. Çok güzel. Başka yok. Aa! Çok güzel. Çok güzel harbiden. Ben bu kadar çok güzel dedim bilmiyorum ama çok güzel. Bir tane daha gül alalım. Boya. Ve tamam, şunu da atabiliriz. Şimdi hemen bir eve girişelim. Küçük bir ev. Buraya mı yapsam? Ya da yok, ileri yapayım azıcık. Burası. Şunu kırayım. Tamam. Onları neyse çeviririz. Şöyle şu kadar yeter. Girişi bu taraftan olsun. Lan dur, ne oluyor?
Tamam, bu kadar yeter. Ya bunu da kıralım. Evi genişleteceğim zaman sonraki bölümlerde şey yaparım. Tüm böyle ağaçları buralara her yeri temizlerim. Öyle girerim videoya. Videodan önce temizlerim yani. 6 dakika ne ara olmuş be. Gerçi normal. Giriş miriş yaptık. Şöyle kaç oluyor? 3. Bir tane mi kapı yapıyoruz? Tamam. 1, 2. Lan. Bu ne ya? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Lan bir kaybolun hatta, dur bir dakika, 5 fazla. Bir dakika. Şimdi çatıyı şey yapacağım. Merdivenlerle falan yaparım herhalde. Niye uğraşıyorum ki? Ya abicim bir salın bizi, bu ne ya? Neyse tamam. Bu bölümde sadece eve uğraşırım ya da. Bakalım. 15 dakikaya geçmemesi lazım yoksa atmıyor. Aa, örümcek. Ne geziyorsun sen burada? Bir de benim evimde. Lan rahat dur. Lan. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Neyse o kalsın. Sıkıntı değil, eğlensin kendi başına. Şöyle. Gece de oluyor yavaştan. Bir yatağımızı zaten yapabiliyoruz. Hatta olmuş neredeyse. Lan sinek. Bir tane kırmızı yatağımızı yaptık. Tontiş yatağımızı. Bir uyuyalım. Örümceğe diyor büyük ihtimalle. Nereye kayboldu? Ha, ay creeper. Patlama, patlama, patlama. Hayır ya.
Abi bu ne ya? Arkadaşlar, ben 2 dakika şurayı onarıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar, onardım. Şurayı hafif bir şey yaptım. Şuradaki aman örümceği de öldürdüm. Bir şey de çıkmadı. Pis Creeper ya, patlattı her yeri. Şu çatıyı da tamamlayalım. Biliyorum biraz sıkıcı geçti ilk bölüm ama ne yapalım? Şimdi şey yap, Allah tövbe bismillah. Şimdi şey yapmasam, göstermesem ev yaptığımı, diyecekler aa hileyle yaptı falan. Hiç öyle olmasın, gerek yok. Oğlum. O ne lan? Oyunun sesi biraz fazla açık. Şöyle biraz kısalım. Hatta full kıstım ya. Abi ben niye çattan düşüyorum ya? Şuradan çıkalım. Şöyle eğilelim de düşmeyelim. Tamam. Şurayı da yapalım. Şunu kıralım. Süper. Ya düşmeyiz herhalde. Ha bak, bir tane daha örümcek. Zombi. Aa, orada mağara varmış. Dur ben orayı kapatırım. Ya dur bir girerim. Sonraki bölümde. Ve ondan sonraki bölümde. Şuraya koyalım. Azıcık kaldı, onu da bitirelim. Sonra videoyu yavaştan kapatırız. Bak bak bak. Zombi gelmiş kapıya dayanmış be. Bu arada ileriden gittim, meşe topladım biraz. Huş ağacının şeyi güzel olmuyor. Ne der onun ismi? Kapısı. Şöyle. Buralara merdiven yerleştireceğim ama ondan önce gel bakalım sen. Oha, havada vurdu. Allah, korktum be. Şöyle bir tane de sandık yaptım. Minik tatlı. Kömürlerimizi alalım da meşale yapalım.
16 tane. Şuraya. Şuraya, şuraya, şuraya. Güzel. Evimizin içinde creeper da olmasa şöyle koyalım. Başımıza gelmedi değil yani. Çok başıma geldi benim ya. Abi sinir böyle geliyor evim içinde doğuyor var ya. He bir de şey yapabiliyor mu? Bakayım, yok yapamıyorum galiba. Aynen tamam. Birazcık daha merdiven mi yapsam? Yapayım. Merdiven yapayım. 36 tane yaptım. Oğlum canım da az. İnşallah yaratıklar şu an burada değildir. Tamam. Dur şuradaki odunları da kıralım. Lan. Dışarıdan yukarı çıkacağım. Merdivenleri yerleştireceğim. O arada videoyu keserim. Yani durdururum. Hop. Tamam. Ben bir videoyu durdururum. Geliyorum. Allah ne oldu kastı. Arkadaşlar odun yetmedi. Buradan odun topluyorum. Arkadaşlar biraz odun topladım. Şimdi merdiveni çevirecektim. Aklıma bir şey geldi. Videoda yapayım dedim. Şu ateş işte kamp ateşi mi oluyor? Bundan yapıp bir tane eve koyacağım. Neredeydi o? Hiç fırın yapmadan etlerimizi direkt pişirebiliriz. Tamam. Evet arkadaşlar bitti. Tam yetti merdiven. Evimize inelim, bir de dışarıdan bakalım güzel olmuş mu diye. Şu mağaradan da çok fazla yaratık geliyor ya. Aşırı aşırı fazla. Bu ne oğlum? Mağara da değil bura. Garip bir şey böyle. Hele örümcek aşırı ya. Anlamadım niye. Süper olmuş. Manyak. Ya o kadar da abartılacak değil ama güzel yani. Evimizin önüne de bir tane meşale koyalım. Tamam. Tavuklarımız da pişmiş. Tamam o zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Evi yaptım. 14 dakika olmuş. Sonraki bölümde ben küçük bir hazırlık falan yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da direkt devam ederiz. Görüşürüz. Bye bye.